Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Ben Ela.
Ben Bartu.
Evet arkadaşlar, bugün mükemmel bir video ile karşınızdayım. Bugün arkadaşlar Bartu ile beraber Diana ve Roma diyor tehlikeli, iki tane tehlikeli bir tane kardeşleri.
Evet var.
Bugün arkadaşlar oyun parkında yakalayacağız drone'umuzla beraber.
Çıkacağız.
Çok heyecanlıyım. O zaman Bartu bu videoyu artık kaç like bekliyoruz?
5000 like bekliyoruz.
Evet arkadaşlar.
Like atın, abone olun. Yorumlarda.
Diana veya Roma yazan herkese kalp atacağız arkadaşlar.
Herkese
O zaman kanalıma abone olup videoda like attıysanız o zaman daha fazla bana hadi gelin videoya geçelim.
like at. Geçelim.
Evet arkadaşlar, şimdi videomuza başladık.
Evet arkadaşlar. Burada başladık.
Gördüğünüz gibi drone'umuzu yönetiyoruz ve burada da tabii ki de akşam olmak üzere, yani gece olmak üzere, hava kararmak üzere arkadaşlar. Birazcık öğleden sonra gibi saatlerde falan şu anda orada burada arkadaşlar.
Ela abla ya. 5, 5.30 gibi ya.
Aa bak bak bak, görüyor musun? Diana ve Roma işte bunlar, Diana ve Roma bak.
Evet. İma.
Bak şu anda Diana ve Roma arkadaşlar, işte bunlar, görüyor musunuz?
Roma. Roma.
Drone kameralarına şu anda yakalanıyorlar. Diana ve Roma orada arkadaşlar, işte gördüğünüz gibi okuldan çıkmışlar ve yürüyorlar.
Ma.
Nereye yürüdüklerini biz de bilmiyoruz.
Evet. Ya eve gidiyorlardır ya.
Eve gidiyorlardır büyük ihtimalle arkadaşlar. Bu Diana ve Roma kardeşler arkadaşlar.
Ya.
Gerçekten tehlikeli bir kardeşmiş duyduğumuza göre birazcık tehlikelilermiş yani.
Geldiler.
Tehlikelilermiş arkadaşlar. Biz de göreceğiz. Videonun sonuna kadar izlerseniz zaten videoda ne olacağını görürsünüz arkadaşlar.
Güzel. Evet arkadaşlar, ben daha bunları tanımıyorum. Ela ablam beni dedi ki hemen ben bunları hemen gel gel dedi ki arkadaşlar ben Diana ve Roma'yı gördüm. Acil gel hemen drone kameramızı uçurup video çekmemiz lazım dedi arkadaşlar. Ela ablam beni zor işte arkadaşlar böyle oturtturdu. Ben de bilmiyorum arkadaşlar.
Evet.
Sizle beraber ben de göreceğim arkadaşlar şimdi Diana ve Roma'yı.
Evet arkadaşlar, bakın görüyorsunuz zaten drone kameralarımızı da görüyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir tane çatıdayız ve gördüğünüz gibi çatıda hiç kimseler yok tabii ki de arkadaşlar.
Evet. Yok.
Etrafa bakacağız tabii ki de. Etrafta da kimse yok büyük bir ihtimalle şu anda.
Evet. Yok.
Diana ve Roma çünkü evine gitti arkadaşlar ama evine gittikten sonrasında dışarı çıkabilirler ve biz şu anda onları drone kamerasıyla yakalayabiliriz arkadaşlar.
Ela abla, Ela abla, Ela abla.
Evet, burada seksek gibi bir şeyler var arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz ki havada kararmak üzere gerçekten.
Ela abla, Ela abla.
Efendim havada kararırsa Diana ve Roma'yı bulmakta zorluk çekebiliriz.
Ela bence şimdi tüm takipçilerimizle beraber Ela abla bence Diana ve Roma'yı çağıralım mı?
Evet hadi arkadaşlar hepimiz beraber.
Niye arkadaşlar?
Aa, geldiler daha çağırmadan.
Evet.
Bartu, Diana ve Roma.
Roma. Top oynuyorlar Ela abla.
Diana ve Roma arkadaşlar, görüyor musunuz? İki kardeş Diana ve Roma işte bunlar arkadaşlar.
Evet.
İki tane kardeşler ve gördüğünüz gibi Diana ve Roma'yı gördük arkadaşlar.
Evet.
Ayaklarında top vardı.
Evet.
Şimdi buradalardı, şimdi yoklar. Buradalardı arkadaşlar ama maalesef şu anda gözükmüyorlar arkadaşlar.
Evet, futbol oynuyorlar ya o yüzden.
Nereye gitti bunlar? Evet, bir yere gitmiş olabilirler ama nereye gittiklerini bilmiyorum arkadaşlar.
Evet.
Drone kamerası şu anda sadece bir yere bakıyorum.
Evet.
Gördüğünüz gibi biz birazcık sağa gidelim.
Aşkım gördüm.
Evet, söndürdüm döndürdüm arkadaşlar ama burada da yoklar. Bartu bu kadar hızlı nereye gitmiş olabilirler?
Gittiler.
Yani yok oldular bunlar arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Diana ve Roma gerçekten tehlikeli şeytansı insanlar arkadaşlar ve korkunç karakterler olduğu için arkadaşlar birazcık yok olmuş olabilirler birden.
Bilmiyorum ki. Ela abla, Ela abla.
Ben de hiç bilmiyorum gerçekten bunların nasıl bir karakter olduğunu arkadaşlar.
Ela abla, Ela abla. Yoksa bunların şey ışınlanma özelliği var. Hemen kayboluyorlar.
Evet olabilir.
Hem de korkunçlar.
Bartu olabilir, gerçekten doğru söylüyorsun arkadaşlar. Evet Bartu'nun da dediği gibi. Aa, şimdi Bartu görüyor musun?
Evet daha.
Diana ve Roma orada işte arkadaşlar. Daha demin hiçbir yerde yoktular.
Evet. Yoktu.
Bunlar ne ara buraya geldiler arkadaşlar?
Bence bunların ışınlanma özelliği var.
Evet bunların ışınlanma özelliği var arkadaşlar.
Özelliği var.
Gerçekten bunların ışınlanma özelliği var galiba.
Özelliği var.
Ne ara geldiler ya. Arkadaşlar hava da bu arada kararmaya başladı yani.
Evet Ela abla.
Gördüğünüz gibi yani birazcık hava kararmaya başladı birazcık arkadaşlar.
Evet Ela abla.
Gördüğünüz gibi birazcık etraf karanlık olmaya başladı. Evet orada insanlar falan da vardı, gördün mü?
Ela abla, Ela abla.
Efendim.
Yaz. Çünkü kış günü olduğu için saat 6'da falan kararıyor ya hava.
Evet hemen hava hemen kararıyor arkadaşlar.
Kararıyor.
Siz kış mevsimini mi daha çok seviyorsunuz, yaz mevsimini mi?
Yazı mı?
Ben yaz mevsimini daha çok seviyorum tabii ki de.
Ben yazı diyorum.
Evet Diana ve Roma'yı şu anda arıyoruz arkadaşlar.
Ama arıyoruz.
Bakın ben şu anda böyle tutuyorum. Ve tabii ki de Diana ve Roma'yı arıyorum arkadaşlar.
Roma'yı arıyoruz.
Gördüğünüz gibi drone kamerasıyla, ama şu anda bakın sabit bir yere yani sabitledim drone kamerasını arkadaşlar.
Evet.
Bir yerden gelirse daha kesin görelim diye ama şu anda yok. Evet sol tarafa doğru biraz bakalım biz, en iyisi birazcık da hareket edelim.
Anladım.
Şimdi neyse birazcık sabitleyelim arkadaşlar en iyisi. Bir şey söyleyeceğim, burası da çok güzel gözüküyor değil mi ya?
Aa, şunlar kim ya?
Bilmiyorum, onlar insanlar işte Bartu. Bak buralar, bunlar buralar neresi?
Bana sanki Roma gibi geldi ya.
Bu ne Bartu? Futbol sahası mı burası?
Evet.
Hayır futbol sahası değil. Baksana çizgiler var.
Futbol sahası. Evet Ela abla.
Hayır böyle bir futbol sahası olmaz Bartu. Böyle futbol sahası mı olur? Bu futbol sahası değil, başka bir şey arkadaşlar ama ne olduğunu bilmiyoruz.
Ela abla baba.
Eğer siz biliyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın.
Ela abla ya şu Amerikan elle oynayan var ya, Amerikan futbolu.
Evet. Aa evet, Amerikan futbol sahası olabilir arkadaşlar.
Evet.
Ama buraya Türkiye'ye niye böyle bir şey yapmışlar? Aa, Diana ve Roma.
Roma.
Aa, burada arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz?
Ya Roma.
Diana ve Roma. Arkadaşlar çok tatlı gözüküyorlar ama ya.
Aa.
Çok tatlı gözüküyorlar.
Ela abla, Ela abla.
Ama arkadaşlar tabii ki de bulamıyoruz. Göremiyoruz. İşte yanlarına gitmek istiyorum arkadaşlar.
İşte Ela abla, Ela abla. Ela abla.
Ben duyduğuma göre, bir dakika Bartu. Ben duyduğuma göre arkadaşlar Diana ve Roma birden şeytanlaşabiliyorlar. O yüzden de çok yanına gidemiyorum arkadaşlar. Efendim Bartu söyle.
Ela abla, Ela abla. Roma demişken.
Aa, bak bak oradalar işte, bak görüyor musun?
Evet.
Evet oradalar işte. Bak Diana ve Roma'yı gördünüz mü arkadaşlar?
Evet. Ya Roma.
Evet oradalardı işte, yanlış görmediniz, orada Diana ve Roma vardı.
Roma.
Efendim.
Ela abla, Ela abla. Roma, Ela abla, Roma demişken şehir olan Roma mı ya bu?
Evet ülke olan Roma, aynen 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 ondan işte.
Evet.
Evet arkadaşlar bakın oradan bir tane araba gidiyor tabii ki de. Onun Diana ve Roma ile alakası yoktur herhalde arkadaşlar.
Evet. Yok.
Hemen oradan öyle yürürken hemen arabaya nasıl ışınlanabilir bunlar?
Ela abla, Ela abla. Bir daha Bir de arabayı onlar kullanıyorsa.
<gasps> Olamaz. Çok küçük çocuklar. Küçükler biliyorsunuz ki araba kullanamazlar.
Olmaz.
Ehliyeti olmayanlar asla araba kullanamazlar arkadaşlar.
Kullanamaz.
O yüzden bu çocuklar da kullanamaz. Evet bakın ben orada galiba bir şey gördüm gibi arkadaşlar.
Şuraya işte.
Aa!
Diana Roma.
Diana ve Roma.
Ve Roma.
Görüyor musun Diana ve Roma'yı?
Evet.
Evet arkadaşlar yanlış görmüyorsunuz, şu anda ekranda olan Diana ve Roma işte. Görüyor musunuz arkadaşlar?
Ya bak orada bir şeyler yapıyorlardı.
Orada, evet orada bir şeyler yapalım. Ne yapıyorlardı ya onlar orada?
Bilmiyorum ki.
Bartu oradan ışınlandılar falan mı acaba arkadaşlar?
Herhalde evet.
Ne yapıyor bunlar? Ben de bilmiyorum gerçekten. Gerçekten ben korkmaya başladım artık arkadaşlar.
Ben korkmaya başladım.
Bu işin tadı kaçtı artık yani.
Kaçtı.
Yani evet arkadaşlar birazcık kaçtı gibi. Bunlar ne yapıyor ben de bilmiyorum. Birden ışınlandılar.
Bak ışınlandı.
Bunların orası ışınlanma yeri falan mı arkadaşlar acaba? Işınlanma merkezleri falan mı var? Bakın arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi bakın.
Herhalde ama. Öyle bak ne yaptı oldu?
Yaptım. Aa bir şey oldu kameraya. Arkadaşlar kamerada bir tuhaflık mı olmaya başladı yoksa ben mi yanlış görmeye başladım?
Ne oldu ya arkadaşlar?
Ne oluyor bu?
Ela abla.
Bayağı da karanlık oldu bu arada, önümüzü hiçbir şekilde görmüyoruz arkadaşlar.
Ela abla. Buradan çok dedi Diana Roma çıkarsa tam.
Ay çok korkarım tabii ki de. Evet arkadaşlar bakın bir tane marketin önündeyiz şu anda ve Diana ve Roma buraya girmiş olabilirler.
Neyiz?
Çünkü gerçekten çok çok karanlık arkadaşlar.
Olabilir.
Şu anda gecenin bir vakti oldu gibi resmen artık arkadaşlar. Çünkü güneş de battı, artık karanlık oldu.
Evet.
Evet ve Diana ve Roma artık herhalde neredelerdir?
Nerede ya?
Ya markettelerdir ya da evlerine gitmişlerdir arkadaşlar.
Ya da evlerinde.
Ben de bilmiyorum. Evet şu anda drone kameramız. Çünkü arkadaşlar bunlar ışınlanabiliyor. Aa buradalar işte.
Oo.
Diana ve Roma. Sizin burada ne işiniz var?
Ela abla ya.
Bak bak karşılarından da adam geliyor. Bak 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 fotoğraflarını çekiyor. Oo gördün mü? Biz yanlış görmüyoruz değil mi arkadaşlar?
Ela abla ya.
Fotoğraflarını niye çekiyor bunlar? Fotoğrafını çekti Diana ve Roma'nın.
Evet.
Arkadaşlar aa nereye gitti bunlar Bartu?
Ela abla ya. Bilmiyorum. Yine ışınlandılar kesin.
Işınlandılar galiba. Diana ve Roma neredesiniz?
Ma neredesiniz?
Arkadaşlar kaçırdık ya gene. Kaçırdık ya arkadaşlar.
Ya.
Kaçırdık gene ya.
Ya.
Gördünüz mü arkadaşlar? Daha çok yakınlaşacaktım ben onlara arkadaşlar.
Evet.
Biz de bu videonun sonuna geldik arkadaşlar.
Buna geldik.
Daha fazla Diana ve Roma hakkında video gelmesi istiyorsanız kanalıma abone olup video like atmayı kesinlikle unutmuyoruz.
Abone olun. Unutmayın.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
Bak bye.
Bay bay.